Hepimizin hayatında zaman zaman motivasyonu kaybettiği anlar olmuştur. İşte bu tür zamanlarda bizi tekrar harekete geçirecek ve ayağa kaldıracak olan tek bir kişi var, o da sensin. Çünkü yumurta içeriden kırılırsa hayat başlar, dışarıdan kırılırsa hayat biter. Peki zor zamanlarımızda kendimizi nasıl motive edebiliriz? İşte sana ışık olacak yollar ve ilham verici hikayeler. bir. Mutlaka kendine hedefler belirle. Motivasyonsuzluğun en önemli nedeni hedefimizin amacını yitirmesi veya hedefimizin olmaması. Hedef olmayan hiçbir gemi rotasını düzgün belirleyemez. Eğer sen de hayatında başarılı olmak istiyorsan mutlaka kendine hedefler belirle. Adamın birisi ormanda yürüyüş yaparken yolun bir noktasında yol ikiye ayrılır. Biri sağa gider, biri sola gider. Acaba sağa mı gitsem, sola mı gitsem diye düşünürken orada odun kırmakla meşgul olan yaşlı bir amca görür. Ona sorar, amca hangi yoldan gideyim, sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim? Amca ona müthiş farkındalık oluşturan bir soru sorar. Evlat, sen nereye gitmek istiyorsun? O da gitmek istediğim bir yer yok, nereye gideceğim bilemiyorum deyince amca son noktayı koyar. Abi evladım, gideceğin yeri bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin ne ehemmiyeti var? Hayatta böyledir sevgili dostum. Eğer bir hedefin yoksa gideceğin yeri bilmiyorsun demektir. Hedefin olmadığın zaman da motive olman ve harekete geçmen mümkün olmaz. İkincisi, hedefin için hareket etmeye küçük adımlarla başlayabilirsin. Bazen şeytan sağdan yaklaşır ve der ki ben bir şey yaptığım zaman mükemmel yapmalıyım, tam yapmalıyım. Şartların mükemmelleşmesini bekler fakat hiçbir zaman şartlar mükemmel olmaz. Aslında şartların mükemmel olmasını beklemek hareket etmek istemeyişimizin başka bir ifadesidir. Mevlana'nın dediği gibi merdivenin tamamını görmek zorunda değilsin. Sadece ilk adım at. İlk adım attığın zaman zaten merdivenin diğer basamakları sırasıyla sana görünecektir. İşte sen de hedefine ulaşmak için büyük hamleler ve mükemmel şartların oluşmasını beklemek yerine küçük adımlarla hedefin için harekete geçebilirsin. Üçüncüsü, kendine ilham kaynakları oluştur. İnsanı motive eden en önemli şey insanın ilham kaynaklarının olmasıdır. İlham kaynağı motivasyon için ateşleyici bir güçtür. Düşünsene, Kur'an'da Allah kıssalardan bahseder. Peygamber kıssaları vardır. Neden peygamberlerin hayattan bahseder Allah? İnsanlar ilham olmasından başka bir amaç var mıdır? O peygamberler hayatlarıyla bize ilham olurlar. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı düşün. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır Sultanlığı'na, Gönüller Sultanlığı'na giderken yolda yaşadıklarını düşün. Kuyunun dibindeki halini düşün. İftiraya uğradığı zamanları düşün ve hapse düştüğü, zindana düştüğü zamanları düşün. Hepsi finalle beraber değerlendirdiğimizde bir anlam kazanır. İşte biz Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi modelleri kendimize ilham kaynağı yaparsak çok rahatlıkla önümüze çıkan engellere takılmadan hedefimize emin adımlarla ilerleyebiliriz. Seni motive eden bazen bir kitap olur, bazen bir video olur veya başka bir şey olur. Mutlaka hedefine ulaştıracak ilham kaynakların ve modellerin olsun.
Kendi kendini motive etmeni sağlayacak dördüncü adım, hayatının bir amacı ve gayesi olsun. Allah seni bu dünyaya hangi görev ve amaçla gönderdi? Yani Allah'ın seni bu dünyaya göndermesindeki muradı ne? Bunu kendine sorabilirsin ve bu sorunun cevabı senin yaşam amacın, hayat amacın olacak. Ve unutma, eğer hayatının bir anlamı varsa, bir gayesi varsa, bir amacın olursa işte o zaman yaşamış olduğun olay ne olursa olsun onları rahatlıkla ve kolaylıkla geride bırakabilirsin. Logoterapinin kurucusu Avusturyalı Viktor Frankl, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra eşi annesi babasıyla beraber toplama kamplarına götürülür. Ve annesi babası ve eşi başka bir kampa gönderilir, kendisi başka bir kampa gönderilir. Ve o kampta hem annesini hem babasını hem de eşini kaybeder. Kamplarda kaldığı zamanlarda Viktor Frankl şunu fark eder. İnsanları fiziki şartlar kadar maneviyatlarının zayıf olmasının da hayatlarında bir amaçlarının ve gayelerinin olmasının da onları öldürdüğünü fark eder. İnsanların elinden her şeyi alabilirsiniz ama asla hayat amaçlarını alamazsınız. Eğer insanların bir hayat amacı olursa, eskilerin tabiriyle bir gaye hayalleri olursa, şartlar ne kadar zor, zor olursa olsun onları kolaylıkla geride bırakabilirler ve hayatlarına devam edebilirler. Fakat gaye hayaller yoksa, yaşam amaçları yoksa onların o şartlara dayanmaları mümkün olmayabilir. İşte Viktor Frankl toplama kampında bunları gözlemler ve o kamp süresince yazacağı kitabı hayal eder. O kamptan kurtulduktan ve çıktıktan sonra da İnsanın Anlam Arayışı adlı kitabını yazar. Eğer bir insanın maneviyat ne kadar güçlüyse, hayat amacının farkındaysa ve bir gaye hayali varsa o insan hedeflerine rahatlıkla ulaşabilir ve hayata ve olaylara karşı hareket ederken motivasyonu çok güçlü olur. Kendi kendini motive etmenin beşinci adımı olumsuz düşünceleri sustur. Bu olumsuz düşünceler bazen kendi içimizden, zihnimizden gelir, bazen de bize bunları öğreten dışarıdan gelir, çevremizden gelir. Sen bunu yapamazsın. Bugüne kadar kimse yapamadı ki sen nasıl yapacaksın? Eski köye yeni adet mi getireceksin? Bu düzen böyle gelmiş, böyle gider diyen ve senin de başaramayacağını söyleyen çok fazla insan duyabilirsin. O insanların söyledikleri de o insanlardan öğrenmiş olan kendi içindeki o tarafın da, o insanların temsilcisi olan tarafın ve sürekli seni sabote eden zihninde bu noktada susturman gerekir. Eğer olumsuz düşünceleri susturursan, onlara karşı sağır olursan motivasyonunu koruyabilirsin. Meşhur kurbağa hikayesini hatırlarsın. Kurbağalar kendi arasında bir yarış yapacaklar. Yarışmacı kurbağalar duvarın dibine toplanırlar. Yarışma duvara tırmanma yarışması. Yarışmacı kurbağalar hazır beklerken bütün diğer kurbağalar da etrafa toplanmışlardır ve onlar başlarlar konuşmaya. Asla başaramazlar. Bugüne kadar kimse bu duvara tırmanamadı ki bunlar nasıl tırmansın? Çok geçmez bir metre iki metre sonra hepsi patır patır dökülür gibi olumsuz şeyler söylerler çevredeki kurbağalar. Yarışma başlar ve gerçekten başladıktan bir müddet sonra, bir metre sonra, iki metre sonra bütün kur-, kurbağalar aynen söylenenler gibi patır patır dökülür. Ama içlerinden bir tanesi hiç oralı olmaz.
Azimli bir şekilde, kararlı bir şekilde duvara tırmanmaya devam eder. İnsanlar şaşırırlar, hayret ederler. Nasıl oldu da bu yarışmaya devam ettiriyor diye. Sonunda kurbağa yarışmayı tamamlayıp şampiyon olduğunda kendisine mikrofon uzatılır. Bu başarınızı neye borçlusunuz? Kurbağadan cevap alamadıklarında o kurbağanın sağır olduğunu fark ederler. Sen de o kurbağayı modelleyerek çevrende seni olumsuz etkileyen insanlara karşı sağır olabilirsin. Onların düşüncelerine, onların telkinlerine kulaklarını kapatabilirsin. Sadece onlar değil, kendi içinde de zihnin zaman zaman dışarıdan öğrendiklerini sana satabilir. Yapamazsın, beceremezsin diyebilir. O düşüncelere eğer kapını kapatırsan motivasyonunu korur, motivasyonu devam ettirebilirsin. Unutma, dışarıdan hiç kimse senin kurtarıcın olmayacak. Eğer hayallerin varsa ve hayallere ulaşmak istiyorsan seni harekete geçirebilecek tek bir insan var, o da kendinsin. Çünkü yumurta içeriden kırılırsa hayat başlar ama yumurta dışarıdan kırılırsa hayat biter. Videoyu beğenip paylaştığın için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.